İnanmayabilir, sinirlendim şu an, sinirimi atmaya çalışıyorum. Videoyu izlerken yapılan yorumlara. <clears throat> Zorla okula gidiyorum. Bence bundan başlayalım.
Ya bir şey diyeceğim. Hazır kayıttadayken.
Erkeklere regl sancısını denettik. Hadi bakalım. Buğra 100 bits göndermiş. Abla seni çok seviyorum. İlk bağışımda sana yolladım. Sen kral değil kraliçesin. Seni seviyorum. Adımı söyler misin demişsin. Buğra'cığım çok teşekkür ediyorum. Canımsın. Sağ ol yani. Adem 8. ayını kutlamış. 8. ayın kutlu olsun Adem'cim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Gaz kaçırmayız herhalde bu şeyde, değil mi?
<laughs> Kardeşim vallahi her şeye hazırlık olmak lazım.
Yok. Bilemezsin.
Olmaz değil mi öyle bir şey ya?
Tabii canım.
Hazır mıyız?
Ay çok
Başlayalım mı?
Tabii.
merak ettim.
Oğlum sen çok gergin gözüküyorsun ha.
Gerginim.
Elleri böyle böyle yapıyor yani.
Biraz gerildim.
Çok ilginç bir Tepkikolik bölümüne hoş geldiniz diyorum efendim.
Hadi bakalım.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Abi bu ne ya?
Hoş bulduk.
Ölü evine gelmişsiniz gibi. Öncelikle Tepkikolik ekibinin ergen kızı Yaren Kılıç bizlerle birlikte.
Tiplere bak herkes.
Bir alkış alabilir miyiz Yaren'e?
Bravo. Bravo Baturay.
<laughs>
Bir de Ömer var, işte Batuhan var, şey var, Murat var. Bir de tabii ki önceki videolarımızdan da herkesin tanıdığı... Ne oldu bir şey oldunuz?
Evet, doktor abla.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun.
Seçil hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Bravo hocam.
Doktor abla.
Murat, bugün niçin toplandık abi buraya?
Ne bileyim, manyak mıyız neyiz, acı çekmeye gelmişiz.
Daha önce erkeklere doğum sancısını denettiğimiz bir video çekmiştik. Burada zaten arkadaşlarımızın iki tanesi o acıyı çekmiş arkadaşlar. Şimdi de yine kadınların hayatlarında yer alan ve erkeklerin uzak olduğu bir konu olan adet sancısını erkeklere deneteceğiz.
Ay çok merak ettim.
Öncesinde Yaren'e deneteceğiz, sonrasında erkeklere deneteceğiz efendim. Yaren'cim şimdi sen regle sancısını çeken bir arkadaşımız olarak nasıl tarif edersin mesela bu sancıyı bize?
Evet. İnanılmaz bir kasılma, arkasından içimin söküldüğünü hissetmeyle biten kötü ağrılar.
Hocam peki gerçekten içimiz sökülüyor mu? Ya içiniz sökülüyor mu daha doğrusu?
Aynen öyle.
Sökülecek mi şimdi yani?
Sökülüyor. <laughs>
<laughs> Bizim de sökülecek mi?
Aslında içimiz sökülüyor lafı gerçekten. Rahim kalınlaşıyor. Rahim içindeki doku, kalınlaşan doku tekrar kalınlaştığı duvardan ayrılarak dökülüyor.
Deri değiştirmek gibi bir şey aslında yani.
Gerçekten öyle. Yani aslında bir tabaka sünger gibi düşünün.
Evet.
Sonra o fonksiyonel tabaka bulunduğu yerden ayrılıp parça parça kanla birlikte, dokularla birlikte atılıyor dışarıya. Aslında adet dediğimiz şey bu.
Yani.
Hocam bu sistem niye bu kadar arızalı ya?
Durun, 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 durun.
Dur dur. Bir dakika.
İşte.
Ne? Allah cezanı versin.
Hocam yakın mikrofonunuz gitti.
Bir replik kullandım videonun başından beri. <laughs> Onda da mikrofon yok. Neden bu kadar problemli bir sistem ya?
Aslında sistemde bir problem yok. Yani aslında sistem normalde o kanı atmak için kramp yapıyor.
Niye bu kadar problemli bir sistem ne ya?
Ketçap şişesini düşünün. Sıkıyorsunuz, aşağıdan akıyor.
<laughs> Bozulmuş.
O yüzden o sıkmak için krampa ihtiyaç var.
Evet. Evet.
Ama herkes de
Keşke böyle hayal etmeseydim.
Evet hocam çok kötü oldu.
Evet, çok garip oldu.
bundan sonra ketçap mı yiyemeyeceksin?
Hocam o erectus'la...
Hocam bir de benim şuramda bir ağrı.
Ya
<laughs> Hocam akıntı geliyor kulaktan.
evet arkadaşlar yavaş yavaş biz yatağımıza geçeceğiz efendim.
İşte Allah kahretsin.
Yaren de başlayacağız, sonra erkeklere geçeceğiz ve adet sancısını, regle sancısını deneyeceğiz. Hazır mıyız?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet.
Evet. Hadi geçelim.
Şimdi geçen sefer doğum sancısında da yaptığımız gibi elektrotlarımızı bağladık kasık bölgesinde ve bu sefer de sırt bölgesinde elektrotlarımız var.
Ay Yaren, ha Yaren kontrol ediyor.
Şimdi biraz ağrı vereceğiz Yaren'e.
Tamam, ben dedim ne gerek vardı yani.
Verdiğimiz ağrıyla kendi adet ağrısı hangisinde eşleşiyorsa bize orada tamam bu benim adet ağrım diyecek. O noktada kalacağız. Sonra da yine erkek arkadaşlarımıza aynı ağrıyla nasıl tepki verdiklerini gözlemlemek için çağıracağız.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi her iki elektrotta da belli seviyeye kadar ağrıyı arttırıyorum Yaren. Şu anda 2'deyiz. 2'den yavaş yavaş 3'e doğru geldim. Özellikle kadınlarda adet ağrısını yaşadıkları için 5'e kadar bir şey hissedeceğini düşünmüyorum. O yüzden 5'e kadar rahatlıkla geldim şu anda.
Yarencim, şu an 5. seviyedeyiz yani.
Bu böyle 5 şey. Hani regle olacağım bugün ağrısı.
Ha, şey diyor musun?
Allah Allah.
2-3 saate regle olacağım herhalde.
Yandık.
Mıkırdanıyor böyle içim. Aynen.
6'dayız.
Evet, kesinlikle regle olacağım ağrısı ve çok az kalmış ağrısı.
<laughs> Emin olduk artık yani.
<laughs> Geliyor.
7'deyiz.
Nasıl?
Böyle iyi şey <laughs> artık sıcak su torbası istiyorum. <laughs> Sıcak su torbasına ihtiyacım var.
Ay çok kötü.
8'deyiz. Bu ciddi bir ağrı. Yani ciddi bir rahim ve bel krampı şu anda.
Allah.
Allah mı?
<laughs> Geliyorum. Kötü yani. Ben burada gerçekten annemi falan çağırıp ona ağlıyorum mesela.
Şu an bu 8. seviye senin için en ekstrem seviye mi yani görebildiğin şimdiye kadar?
Yani evet, bundan daha fazlası herhalde olmadı.
Yaren şu an hallerin geldi mi?
Sen iyisin.
Ay şu an var ya bir kavga ederim seninle.
Kavga mı edersin?
<laughs> Aklım çıkar yani. Şimdi ben regle olacağım ya yarın öbür gün, o yüzden ona da bir etkisi olur mu diye de bir korkuyorum.
Olur. Aslında daha hızlandırır ve şey yapmaz. Yani rahim
Hadi göreyim sizi.
Aa.
kasıldığı için.
<laughs>
Yani birazcık daha önden antrenman yapmış oluyorsun.
Ay.
Aa, çok kötü.
Tamam, bunu iniyorum. 10'dan indim.
Tamam, yeterli.
Çok kötü.
9'a indim.
Yeterli.
9'a indim. Hemen indim.
Benziyor yani.
Değil mi? O bele vuran ağrı.
Ağrı işte bel hem beli hem ağrı şekli hem de işte asıl olay biraz şeye odaklanın denerken. Mesela sohbet edin yine Burak'la benim yaptığım gibi böyle etmek istemeyeceksin bir saat sonra sus artık falan kavga etme modu o kişinin kendi modu düşüyor falan.
Bana normalde de öyle diyorlar.
Hani o huzursuzluk zaten var. Bütün gün bu kadar şiddetli ağrı olmasa da o 6. seviyedeki ağrı bütün gün mesela devam ediyor yani. Hani o hep var.
Anladım.
Evet.
Bu kadar kısa değil.
O yüzden benziyor.
Bir de böyle kes deyince kesilmiyor.
E tabi.
Evet.
Aynen öyle. Günlerce bir gün boyunca.
Kıvranmaya devam ediyorsun yani.
Evet, evet.
Yapacak hiçbir şey olmuyor.
O zaman efendim erkeklere yavaş yavaş artık geçelim. Kim başlamak ister arkadaşlar?
Ben
Haydi bakalım.
Çıkartalım istersen.
başlasın, başlayacak gitsin değil mi?
İyi dalga geçeceğim ha.
Hocam yardım lazımsa ben
Tamam.
Defol git lan.
Ya şimdi sırtına.
Yalnız var ya bunu Türkiye'deki ya Türkiye ya neyse yurt dışı bilemem de Türkiye'deki tüm erkeklere yapmak lazım ki birazcık empati, birazcık anlayış, birazcık şey yani.
kemik üstüne, omurganın üzerine koyun hocam onu.
Yok, gene aynı yerde bak şurada dikiş izi var ya, onun altına koydum.
Götüne yani.
Neden?
Defol git.
Bu sırtın, bu kasıklar.
Bu sırtım. Tamam hocam.
B kasıklar.
Ben bunu böyle çektiğim anda kurtarır kurtulur muyum?
<laughs>
Şimdi ben yine disclaimer vermek istiyorum arkadaşlar.
Ya.
Ben biraz bağırıyorum. <laughs>
Kadınların çektiği adet sancısını çekmeye hazır mısın abi şu an?
Hazırım.
Hazırsın.
Zaten doğum yaptık, anne oldu yani.
<laughs>
Şimdi sadece aleti açıyorum ama daha ağrı vermiyorum, tamam mı?
Ay çok kötü.
Bak sıfırda.
Çok gerildim. Ömer yanıma gel. <laughs> Ömer elimi tut.
Şimdi 5'e kadar zaten çok bir sıkıntı yok. Yani kadınlar böyle adet olacak mıyım olmayacak mıyım düşüncesindeler.
Benim bu ağrıyacak. Hani şey demiştim ya, patlayan şeker gibi, patlayan
Patlıyor.
Aha.
şeker gibi. Şu an mesela şu an durduğu yer şunun iki tane arkada iki tane önde var bu arada. Yani mıncırıyor, şöyle çekiyor gibi, anladın mı?
Aa, sol alttan bir şey geliyor.
Heh.
Hocam şimdi ben ameliyat olduğum için benim... Hocam bir saniye bir şey anlatıyorum. <laughs>
Tamam.
Ay inanılmaz.
Batuhan'a yani 2-3 çok hani çık 2'deyim daha.
2-3 tak tak çıktık galiba değil mi? Okey.
Benim ameliyat olduğum için hissiyatta bir eksiklik olabilir mi?
Yok zannetmem. Cilt üzerinde evet ama yani kaslarla ilgili bir sıkıntın olmaz.
Hocam içim bir hoş oluyor.
3'teyiz.
Aa! Aa!
Aa ne oluyor be?
Hangisi? Ne yapalım?
Aa! <laughs>
Ya bunda nasıl sabit duruyor millet? Yaren 7'ye kadar yattı böyle. İmkansız bir şey yani. Direkt titriyor bende.
Aa
Şu an yapmıyor.
3'teyiz. Eğer kötü olursa.
Aa! <laughs> Ben bir kalkayım hocam.
Ara ara kasıyor. Ara ara veriyor.
aa
Sürekli değil.
Adon şu an böyle putu putu vuruyor böyle.
ne oluyor be? Bir Yaren'e bakın bir de
3'teyiz.
Oğlum sen de Adonis mi?
arkadaşına falan.
Şimdi bizi mi kekliyor, ne yapıyor ya?
Kardeşim içeride var sonuç olarak çıkması lazım illa.
4'e geliyorum. İşte kadınlar her ay alışık oldukları için biraz da bekliyor.
Biri böyle yumruklarıyla böyle böyle bastırıyor, ittiriyor. Sonra birden bırakıyor böyle. O bırakınca çok garip hissediyorsun. Düşmüş gibi hissediyorum sen.
Termofor alabiliriz.
Getiriyorum hemen.
Evet tabii ki alışık olmadıkları için de yani yine de komik.
Rahatlatır mı?
Ha.
Nasıl?
Hocam bir soldan soldan ben bir gerilmeye başladım, evet.
5'e geliyorum şimdi.
5 mi bu hocam?
5'ten sonra bak eşik 5'ten sonra.
Hocam!
<laughs> 5'ten sonra.
Hocam bu ağrı değil ki, bu bayağı acıyor bu. <laughs> Bunun neresi adet ağrısı?
İşte sancı aslında.
5 mi?
Yani sancı rahim kasılması, bir kasılma.
Lan bu ne?
Kucaklamak, sarılmak, oksitosin iyi geliyor aslında.
Oh erkekler kebap yaşıyormuş onu gördük yani.
Bir tık acıttı bu.
Gevşetiyor. 5'teyim şu anda.
Şimdi
Ama acıttı. Yalan yok.
Evet, evet.
ben yastığı getiriyorum ama hani Batuhan'ın eşi olarak bana daha bir sarılabilirsin istersen. Sıcak su torbamız var. Onu bir getirelim.
İster misin ya da böyle şeyi,
İster misin Muratçığım?
Konuşma lan! <laughs> İyice gerilmiş adet ağrısından.
yastığı kucaklamak ister misin mesela bir şey?
Yastığı mı? Yok ben iyiyim ya.
Şimdi 5'te kadın hani aa evet
Ya bu da erkeklerin klasiktir. Siz de sünnet olun o zaman. Her ay tekrarlanan bir şeyden bahsediyoruz bir tarafta. Bir tarafta da ömründe bir kere. Onu da çocukken hatırlamıyorsun yani. Bak bir de dedikleri asker denilen bir gerçek var. <laughs> Ya ne alaka? Bir konu bazında konuşalım ya. Allah Allah ne alaka? Dur bir bismillah ya.
Adet olacağım galiba, rahmim kasılıyor demek.
Aynen. Bir sinir gelmeye başlıyor zaten.
Hafif bir sinir gelmeye başlıyor.
Böyle huysuzluk. Efendime söyleyeyim böyle bir bahane bulma. Ah.
Bence bir 6'ya geçiyorum şimdi.
Allah! Allah Allah lan bu ne?
Termoforu alabiliriz.
Hocam hocam hocam.
Termofor, termofor.
Hocam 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 hocam.
Termofor. Oğlum sıcak su var vallahi patlar.
Ay çok kötü.
Ah!
Bu durumlarda eşler ne yapmalı mesela?
Eşler daha şefkatli olmalı, komiklik yapmalı, güldürmeli. Güldürmek çok işe yarar.
Sen ne şirin şeysin ya. Saçına bir şey mi yaptın?
Tahsin. Bak.
Tahsin.
Üstüme gelme.
Yastık vereyim mi? Rahat mısın?
Ver ya.
6'dayız değil mi biz?
6'dayız, 6'dayız.
Yoga mı yapmak daha iyi geliyor böyle durumlarda?
Evet, şimdi böyle rahim artık iyice kasılıp kanı boşaltmaya başlıyor 6'da.
Bir dur!
Sıcak su torbası işe yarayabilir.
Sıcak su.
Yoga yapmak, nefes egzersizleri, yani kasları gevşetmek.
Biz 7'ye geçtik mi?
Yok, 6'dayım.
7'ye... Nasıl 6 ya bu?
Lan bu ne ya? Benim kıllarım acıyor benim.
<laughs> O ne demek be?
<laughs> Cildim acıyor ama.
Ya da kucağına al mesela, buna sarılmak istersen.
Yok kapanmayalım kamera.
Kapanma, tamam. <laughs>
Bu arada Instagram adresim.
Bu arada Instagram'ım Batuhan.
Deney faresi gibi kullanıyor bizi ya. Ben bir sinirleniyorum ha. Vallahi bir şey diyeceğim. Bana bir geldi.
Ama şimdi bu dönemlerde bu yaşanır. Bu normal.
Ama sinir ağrıdan kaynaklanmıyor, farklı.
Sus Burak. Konuşma. Sesini dahi duymak istemiyorum.
Ama hanım.
7'ye çıkıyorum.
Abi.
7'deyiz.
Ay.
8 zaten.
Hocam şu an
7'ye geliyorum.
Delirdi ya.
7'deyim şu anda. Yani 8 aslında adet ağrısı.
Ananı. Aa! Bacağımı ben kaldırmıyorum. Çok ciddi.
Tamam.
İnmiyor.
Hocam ondan ben de istiyorum. Aha! Ayağa kalkabiliyoruz mu ki burada?
Tabii ki kalkabilirsin.
evet.
Aslında mesela oturmak iyi gelir, çömelmek.
Bu kaç? Hocam bu kaç?
7. Matı alabiliriz.
Ay sinirim bozuldu.
Hocam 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 hocam.
Allah!
Termoforu bence aşağıya koymak daha çok.
Bu ne oğlum?
Ne yapıyoruz şimdi hocam? Şimdi ben ne yapsam iyi gelir
Rahatlama
Şimdi
yani?
hareketleri yapıyoruz.
burnundan nefes al, ağzından ver. Kaslarını gevşetmeye çalış. Bütün o kramp hissettiğin yerleri gevşetmeye çalış.
Bu gerçek mi? Real real.
<laughs> Karın kasları o şekilde değil ama.
Ayakta daha iyiymiş.
7'de
Vallahi.
Ha ha iyi değilmiş.
<laughs>
Ha, dönemlerim geldi. Yok şöyle mi duracağız?
Dönemlerim geldi.
şunu yap, alttaki güzel bak.
Ya hocam bu ne ya?
Mesela ha, evet.
Rahatlayacaksın, rahatlayacaksın bak.
Evet.
Ya bu secde oldu benimki.
Tekrar aynı seviyeye getirdim.
Oh,
<laughs>
dur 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 dur.
Durduruyorum, tamam, durdurdum.
Allah Allah.
Ben öncekinde asla böyle bir şey olmadı.
Durdurdum.
Ne oluyor şu an ya? Troll ne bu ya? Bu 20 falan mı yoksa?
Evet, bu olabilir.
Biraz öne gidiyorum.
Evet.
Bu olmasa mıydı acaba?
<laughs>
Şöyle değil mi hocam?
Ömer.
Evet.
Aa!
Kalça hareketi, kalçanı sallayabilirsin ama ayakta tabii o. <laughs> Ayakta.
Ne yapıyor ya? Hareketlere bak.
7'deyiz, durayım mı? Ne yap?
Hayır!
Ay Allah'ım delirdi ya.
Evet.
Hızlı kalk, hızlı kalk. Oh. Oh ben bu.
Kalça hareketi olabilir.
Lan dur.
Ay inanılmaz ya.
Ne yapayım, yukarıya çıkayım mı?
Çık 8'e çık var. 8 ne?
8.
Ha ha.
8 Yaren'in böyle hani evet adet ağrısına yakın dediği ağrı.
Bu mu adet ağrısı? Yaren nerede?
Çıktım 8'e.
Hocam ben bir oturabilir miyim oraya?
Ay, tabii tabii gel. Gel gel.
Bir saniye ama bir saniye.
Gel. Durdurdum, durdurdum.
Tamam.
Geleyim mi?
Durdurdum hareket et diye. Dikkat et. Dikkatli otur.
Acaba acıdan bayılabilir mi?
Dikkatli otur. Nasılsın?
Gergin.
Şu anda 8'deyim.
Ayaklara bak.
Durabilirim ne zaman istersen.
Yo, iyiyim şu an. Bir tık daha dayanabilirim.
Bir günün böyle geçtiğini düşün abi.
Aa, çok sinirli olurum.
Değil mi?
Ağzınızı burnunuzu kırarım hepinizi.
Evet.
Çok pis bir adam olurum.
Sırtımda karnımdan çok bacak.
Bacakların çünkü kasık
Kasılıyor.
Şu.
bölgesindeki kaslar orayı kasıyor ama kadınların da böyle adet ağrısı dizine kadar vuruyor.
Şimdi diyelim ki abi günlük hayatında bu ağrı varken kitap okumaya çalışacaksın mesela.
Ver.
Mütevazı bir aileden gelen 6 yaşından beri yetim olan Joshua servetinin çoğunu Puerto Rico'da yapmıştı. Küba'nın düşüşüne ve koloninin sonuncusunun da yitirdi.
Oğlum bu nasıl bir video lan?
Evet.
Batuhan ne anladın abi şu anda? Bize bir anlatır mısın?
Batuhan terledi iyice.
Küba'da geçiyormuş olay.
Korkunç bir dramanın öğelerine sahipti. Julian Carax'ın kaleminden çıkabilecek en iyi bir şeydi.
Ya imkansız ya. Ne kitabı abi?
Ev 1899.
Aman aman aman.
Ay ne oluyor be?
Geldim geldim.
Oğlum çocuğu tutun, çocuk gidiyor
Durduruyorum.
Julian Carax'ın kaleminden çıkabilecek kadar iyi bir şeydi.
valla.
Bana ne ya? <laughs> Kim lan Julian Carax? Al şunu. Tut.
Ve papatya çayımız var. Bu da çok rahatlatan bir çay bir yandan da.
8 artık Yaren'in tamam adet oluyorum ağrım var dediği ağrı. Şu anda 8.
Hocam ben adet oldum zaten.
Ay burnundan falan çıkarıyor ya bir de.
8'de durdurabilirim.
Hocam. Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam duruyorum. Duruyorum.
8'deyim. 9'a bir çıkıyorum Ömer.
Niye çıkıyor?
Durduruyorum, durduruyorum, durdurdum, durdurdum.
Oha!
Tamam.
Ayağa kaldırdı beni.
9'dayım.
Ah! Hocam ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ne be?
Ne oluyor oğlum?
Abi adam kilo
Hocam!
Oğlum çok saçma.
aldım dedi ya.
Hocam karnım.
Bir şey oldu mu?
Bir şey yok.
Hocam durduralım.
Adam geriye düştü.
Bir yandan da adet ağrısı.
Sedye.
Durdurma durdurma, hoşuma gidiyor. Ne oluyor oğlum?
Bunu sana vereyim şimdi, ayrılamıyoruz. Evet. Aa, pardon, 9'a çıkmıştık.
Ömer.
Hocam. Hocam ama bir haber versin.
Tamam. Tamam pardon, ben açtım bir anda doğru. Haklısın.
Bak Allah'ım neler oluyor ya. <laughs> İnanılmaz.
Yani 9'a çıkmıştık deyince.
Bu 9 muydu?
Yok arkadaş ama size bir şey, arkadaş direkt deli bence. Arkadaş düz deli yani. <laughs> Yani burada regl dışında da problemler var.
9'dayız.
Ben hayatımda böyle bir adet sancısı görmedim bu arada yani bu normal değil.
Ne zaman istersen durdururum.
Nasıl abi? Peki yani sıkıntı okuyamıyorsun değil mi bu ağrı sırasında?
Yani yok ya hani sesli okumazsın zaten de. <laughs> İçinden okusan da dikkatini dağıtır tabii ki de.
Evet.
Öyle bir ağrı. Şu an 9'da mıyız?
9'dayız evet. Peki oturarak mı daha rahatsın?
Şu an Bağdaş çok rahat.
Hı hı.
Bağdaş'ta çok rahatım.
Ayağa kalkamıyorsun değil mi? Hani kalkmak istesen.
Yok. Yani ayağa da kalkarım aslında da bazen bacağım kilitli.
9'dayız.
9'dayız.
Arttırmadım.
Nasıl 9'dayız ya?
9'dayız. Sadece 9'da tekrar hani.
Ay.
Aşkım geleyim mi?
Ben seninle konuşuyorum.
<laughs> Seni gözüm görmesin diye.
Seni gözü gör pislik herif.
Çıkın hocam.
Çıkıyorum. Hazır mısın? Söylüyorum.
Hazırım.
Hocam hemen
Allah,
Arkaya çok gitme.
kapatmanız
ben bu sahneyi görmek istemiyorum.
Heh. Kapatıyorum, durduruyorum, durdurayım mı? Durduruyorum.
Hocam bence hoşuna gidiyor şu anda.
Durduruyorum.
Dur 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 dur.
Durdurdum. Durdurdum. Durdurdum.
Tamam. Ömer neler hissettin de güldün bu kadar, ben tam anlamadım yani.
<laughs> Delirdi gerçekten ya. İnanılmaz.
Her ikisi de 10'da şu an.
Of! Oha! Çarpılıyorum ya.
Ama bir gülme geliyor insanlara.
Bir yere dokunsam patlayacak.
Çok ilginç.
Ya hocam 10.
Şu anda 10'dayız.
seviye artık en ekstrem
Evet.
<laughs> Kadın
adet ağrısı diyebiliriz.
Evet, evet. Bu hani insanların hastaneye gittiği, ağrı kesici yaptırdığı,
korktu.
Evet.
işe okula gidemedikleri yüksek adet ağrısı.
Ha.
Normalin üstünde.
Tamam duralım duralım.
Tamam. Durduruyoruz.
Ömer'cim.
Efendim.
Deli Ömer.
Artık ben başka bir insanım.
<laughs>
Cidden söylüyorum yani bu ikinciyle beraber. Hocam öncekinden çok farklıydı bu.
Öyle mi? Nasıl mesela?
Doğurmayı tercih ederim. Yani keşke her gün doğursam da böyle bir acı çekmesem.
Aa.
Yani saygı duyuyorum.
Oo, ayağa kalkmak lazım böyle. Ayaklar tutmuyor çünkü. Bakayım.
Bir bak, beline vuruyor mu ağrı?
Her yerime vuruyor.
Her yerine vuruyor.
Aslında belime vurmuyor. Şurası böyle.
Yürüyüşün nasıl?
Ne haber? Ne
Alıştı.
Oo iyi.
yapıyoruz?
Alıştı ağrıya.
İyi.
Tabii böyle, böyle ömür geçmez.
<laughs>
<laughs>
Yani
Bir gün boyunca bu acı
Yani bence de.
Tabii.
olmaz yani, evet gerçekten.
Yani ama maksimumu 2 saat kadar sürüyor.
2 saat mi bu? 2 saat geçmez böyle sinirlenirim yani.
2 saat. Tabii.
Her ay bir de.
Evet. Batuhan mesela bununla bir gününü geçirebilir miydin abi? 10 tabii çok ekstrem ama 8'de mesela.
Bununla bir dakikamı zor geçirdim. İmkansız yani. Bir gün no.
Daha üstü yok mu?
Ama mesela o kadar ciddi
Yok yok yeter. Bitiririz zaten.
Daha üstü yok.
değil ya.
Ha?
Yani evet.
Diğerlerine deneyeceğiz.
İyiymiş ya.
<laughs> Salak iyiymiş diyor hala ya.
Oraya dikkat et.
O oturup kalkarken iyi sallanıyor. Bayağı tutuyor.
Yani onda yaptıkları tepkiler kadar.
Doğum sancısı bölümünde de vardın. Bunda da varsın. Nasıl bir farklılık vardı mesela?
Host mu geldi? Aa, Eray 2676 kişiyle bizi hostlamış. Eray çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar herkese.
Sağ ol Eray.
Nasıl bir farklılık var. O bölümde karnımıza taktığımız için acının geneli buradaydı. Ve böyle hep karın kaslarım aktif oluyordu. Bir ileri gidiyordu, bir dışarı çıkmak istiyordu, içe kıvrılıyordu vesaire. Ama bu kasık ve bel olduğu için sanırım bacağın bağlandığı sinirlere biraz daha hitap etti.
Yayılıyor aslında. Yayılıyor değil mi ağrı?
Yayıldı ve şey...
Yayılınca kötü.
Evet.
Acı olarak nitelendirirsem aslında o kadar ekstrem bir şey değil.
Kasım.
Ama bütün o kasılmasıyla beraber hani şey o. Gülüyorum ya. Bağırıyorum.
Evet, gülmesi çok tuhaf zaten yani.
Aslında şey o. Sanki vücudumu dışarıdan biri gelip sıkıyor.
Normalde güldürmez çünkü.
Yani havanın çıkması lazım, anladın mı? Diyaframın boşalması lazım. O şey yani ben orada tutmaya çalışıyorum kendimi <laughs> ha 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 diye devam ediyor o yüzden.
Ya için kasılıp kasılıp geri boşalıyor. Asıl olay o. Eğer ciltteki acı yoksa ya çok bir mevzu yok bunda. Ama benim acı eşiğim yükselmiş de olabilir yani ameliyattan sonra özellikle.
Neden doğum sancısından farklı hissedildi? Biz doğum sancısına dördünü de ön bölgeye, rektus kaslarına koyduk.
Evet.
Aşağıya vursun istediğimiz için. Aslında doğum da ilk başta sırttan başlayarak geliyor. Yani orada şöyle yapmak da olabilirdi. Önce evet, aynen öyle.
4 tane öne, 4 tane arkaya takmak ve bizi burada öldürmek direkt.
Aynen. Aynen öyle. Aslında
Hiç gerek yok hocam. 2 tane dev pedi böyle yapıştırın bizi ortaya.
Felaket. Ben diyorum bunu Türkiye'deki tüm erkeklere yaptırmak lazım.
Aç kal.
<laughs> Ki birazcık insaf, birazcık anlayış, insanlık. Suç erkekler değil, erkeklerin yapabileceği bir şey yok. Şaka yapıyorum sanırım. Erkeklerin yapabileceği ne olabilir zaten bu durumda?